Mali'de El-Kaide'nin elinde tuttuğu iki Avrupalı terör örgütü tarafından yayımlanan videoda hükümetlerinden güvenli bir şekilde serbest bırakılmaları için yardım etmelerini istedi.
We haven't received.
Videoda maskeli militanlarla beraber oturan rehinelerden Güney Afrikalı Stephen Malcolm McGowan konuşmasında hükümetine salıverilmesi için yaptıkları adına teşekkür ederek bu desteğin devam etmesini istediğini söyledi. Videoda El-Kaide'nin İslami Mağrip adlı Kuzey Afrika kolu tarafından kaçırılan rehinelerin sağlık durumunun ise iyi olduğu gözlemlendi. Güney Afrika vatandaşı Stephen Malcolm ve İsveç vatandaşı Johan Gustafsson 25 Kasım 2012'de Timbuktu kentinde kaçırılmıştı. Onlarla birlikte kaçırılan Hollanda vatandaşı Sijah Rije'nin ise geçtiğimiz aylarda Fransız ordusunun bölgedeki askeri operasyonu sırasında serbest kaldığı açıklanmıştı.
Kalaş.